Merhaba arkadaşlar. Yeni sezona damga vuracak Barbaroslar dizisi ne zaman başlıyor? Sizler için araştırdık. Başrolünde Engin Altan Düzyatan'ı gördüğümüz Barbaroslar, TRT 1 ekranlarında 1 Eylül 2021 tarihinde yayınlanması bekleniyor. Tarih ve kurgu türlerindeki Barbaroslar dizisine Oruç Reis'i canlandıran Engin Altan Düzyatan'ın "İnsanoğlu 3 çeşittir. Bir krallar vardır, bir krallardan korkanlar, bir de kralları korkutanlar" sözleri damga vurdu.
İnsanoğlu üç çeşittir. Bir krallar vardır, bir krallardan korkanlar, bir de kralları korkutanlar.